Yağız Kerem, arı nasıl ses çıkartır? Emircan, insanlar nasıl hapşırır?
Hapçı.
Göktürk, civcivler nasıl ses çıkartır?
Cık cık cık.
Zeynep Ada, kurbağalar nasıl ses çıkartır?
Bırak bırak.
Asmin, tavuklar nasıl ses çıkartır? Hayır, tavuklar.
Gıt gıda. Gıda.
Peki horozlar?
E e e. Miyav.
Miray, köpekler nasıl ses çıkartır?
Hav hav. Miyav.
Kerem, biz gülerken nasıl ses çıkıyor?
Ha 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 ha.
Çocuklar, peki rüzgar esince nasıl ses çıkıyor?